Bir metre patladığı zaman şuraya geliyor. Şu eli taktılar. Oraya geliyorlar, bekliyorlar. Telefonla atın, atın. Buraya gelmiyor, atın diyorlar. Attığı zaman he, taşlar vuu diye geliyor oraya. Biz evin içinde sakır sakır.
Orayı yirmi dört Temmuz sabahından ele alırsak, yirmi dört Temmuz sabahında burada e, herkesin de bildiği gibi bir orman kıyımı başladı, bir orman katliamı başladı. altı gün sürdü. altı gün süre içerisinde bu orman katliamına engel olmak isteyen köylüler maalesef devletin güvenlik güçleri tarafından e, saldırıya uğradılar. E, devletin güvenlik güçleri sadece saldırıyla sınırlı kalmadılar. Şiddet uyguladılar, gaz sıktılar o köylülerimize, yaşlı teyzelerimize. on iki Eylül günü ormanlık nöbet alanında tek kişi olarak ben vardım. Sabah erken saatlerde yüzden fazla jandarma askeri personeli tarafından baskına uğradık ve gözaltına alındım. Orada şiddete maruz kaldım. Saldırı yapıldı ve e, işkenceye maruz kaldım. E, bu işkencenin ne olduğunu çok e, net açıklayabilirim. Beni yüzüstü yere düşürdükten sonra jandarma personeli, bunlar ki rütbeli personeller, e, dizleriyle e, kafama ve boynuma basmak suretiyle beni etkisiz hale getirdiler. Daha sonra da benim orada var olan bütün eşyalarımı da gasp ettiler. Buna kimileri el koyma diyor ama benim şeyimde gasptır. Gasp suçunun tanımı çok net e, bellidir. E, daha sonraki süreçte orası ele geçirildikten sonra ve oradaki özel mülkiyet alanı e, Haydar Demir'in babasına, Hasan Demir'e ait olan alanı da jandarma gasp ederek oraya e, konteynerlarını koydu. Oraya kontrol noktası oluşturdu. Yani hiç ilgisi alakası olmayacak bir yere kontrol noktası. Biz o bölgeyi ağaç kesim esnasında e, büyük bir direnişle ağaçların kesilmesini önlemiş ve orada yaklaşık olarak seksenin üzerinde ya da yüze yakın ağacı korumuştuk. Şimdi o bölgede jandarma duruyor. Bunlardan sonra da e, hafriyat işlemi. İşte e,
Maden ruhsatları dağıttı. Maden ruhsatlarının e, neredeyse yüzde sekseni doksanı aslında verilmemesi gereken ruhsatlardı. E, ve özellikle başta Limak şirketi olmak üzere kendi yandaş şirketlerine e, dağıtmış olduğu bu e, ruhsatlarla, ön açmalarla, apaçık kanunu çiğnemelerine rağmen buna göz yummakla, e, denetlemeyerekle, e, hatta koruyarak, önlerini açarak bugüne kadar gelindi. Biz biraz önce köye girmeye çalışırken e, adeta jandarma etten duvar örmüştü. E, buradaki köylülere gaz sıkmaktan tutun da joplamaya kadar Her yerde bu direnişleri bu şekilde kırıyor. Burada adeta A K P iktidarı sermayeyi kolluk kuvvetiyle e, halk, e, e, korumaktadır. Kolluk kuvvetleri halka karşı e, sermayeyi koruyor.
Şimdi arkada yaşananlar zaten bütün bu olayların bir sonucu. Ee, baktığımız zaman önce e, ağaç kesimi başladı. Ağaç kesiminin arkasında tel örgüler çekildi. Tel örgüler yetmedi, jiletli teller çekildi. Daha sonra da burada çalışmalara başladılar. Birinci çalışma e, kaya kırma çalışması olarak başladı. Şu anda belki sesini siz de duyuyorsunuz o makinenin e, kaya kırarken çıkardığı sesi. Bu sesin çok daha güçlüsünü yaklaşık bir, bir buçuk ay boyunca burada yaparak bu o, ovalık alanda e, ve vadi alanında yankılatarak bu sesi köylüleri taciz ettiler. Köylüleri sabahlara kadar uyutmadılar. Bu konuyla ilgili, bu taciz hareketiyle ilgili çok yerlere jandarma olsun, valilik olsun, kaymakamlık olsun, efendim Çevre e, ve Şehircilik Bakanlığı nezdinde olsun çok müracaatlar olmasına rağmen hiçbir işlem yapılmadı. Hiçbir işlem yapılmadı. Çocuklar okula gidiyor, sabahlara kadar uyuyamıyorlar. Çocuklar üniversite sınavlarına hazırlanıyorlar, derslerine hazırlanıyorlar. Sabah ders dinlemesi gereken çocuklar maalesef sıralarda uyuyorlar. Bunun bilgilerini de alıyoruz okullardan. Maalesef o çocuklar çok sağlıksız yetişmeye başladılar. Sadece aileleri ya da bizleri etkilemiyor, çocukları da çok kötü şekilde etkilemeye başladı.
Diremetle patladığı zaman şöyle geliyor, şu eli taktılar. Oraya geliyorlar, bekliyorlar, telefonla atın, atın. Buraya gelmiyor, atın diyorlar. Attığı zaman hele taşlar vuu diye geliyor oraya. Biz evin içinde sakır sakır. Biz bağırıyoruz, atmayın diye atıyorlar, inadın atıyorlar. Böyle olmaz. seksen yaşında annem var, yüz yaşında babam var. Bunlar sakır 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 diyor. Ben kaldıramıyorum. Belim sakat, ameliyatlıyım. Kaldıramıyorum. Bu olmuyor. Adamım yanımda durmuyor. İşi gidiyor. Ben nereye gideceğim? Bunlar evin altında kalırsa ben nereye gideceğim? Bunlar kalkmıyor. Setrine kalkacak bunlar. Ben böyle istemiyorum. Böyle yaşamak istemiyorum. Bizim topraklarımızı vermeyeceğiz biz. Çamlarımızı aldılar mı? Topraklarımızı alamayacaklar elimizden. Hayatta alamayacaklar. Biz nereye gideceğiz? Biz nereye gideceğiz? Benim konuşacağım bu kadar.
Akbelen'de kanunlar işletilmediği gibi can güvenliğimiz de gözetilmiyor. Başta bugün burada toplanan İkizköylüler, Karacahisarlılar, Çamköylüler ve dayanışmaya gelen tüm dostlarımızla birlikte görevini yapmayan, sesimizi duymayan, halimizi görmeyen tüm kurumlara, tüm yetkililere sesleniyoruz.
Milas İlçe Tarım Müdürlüğü, Muğla İl Tarım Müdürlüğü, Milas Kaymakamı, Muğla Valisi, Tarım Orman Bakanı İbrahim Yumaklı. İkizköy'ün Akbelen'i yutulurken siz neredesiniz? Niçin bu sese kulaklarınızı tıkadınız?
Her geçen gün sadece patlatmalar değil, sadece harfiyatlar değil, her şey burada çok hız kazanmaya başladı. Hızlı bir yok ediş başladı, hızlı bir kemirme olayı başladı. İnanılmaz şekilde kemiriliyor burası aslında. Yani bunu böyle değerlendirmek lazım. Kemiriyorlar. Bakın görüyorsunuz, kemiriyorlar burayı. Bu dağı oyacaklar. Yaklaşık olarak altmış ya da yetmiş metre derinlikte bir kömür madeni için çok basit, kullanım kalitesi son derece düşük. Çünkü bunu mühendisler, bilim adamları söylüyor. Son derece düşük kömür madeni için bir çalışma yürütülüyor. O kömür madeni için maalesef bir doğayı, buradaki bir doğa harikasını kaybettik.
Patlatılan dinamitlerden dolayı köylerdeki çatlakları göstereceğiz.
Bakın.
Oradaki zeytinliklere bakacağız. Niyetimiz karşı karşıya gelmek değil.
Bakın günlerdir biz patlayan dinamitlerin yanında yaşıyoruz. Sizler de burada olarak biliyorsunuz bunları. Sizler de buradasınız. Ne yaşadığımızı çok iyi biliyorsunuz. Evlerimizde duvarlarımız çatladı, yarıklar oluştu. Altında can vereceğiz diye korkuyoruz. Evlerimizde bunca insana göstermek istiyoruz. Halimizi herkese göstermek istiyoruz. Başka bir derdimiz yok. Yukarıda zeytinliklerimiz var. Zeytin kanununa rağmen yukarıda iş makineleri çalışıyor. Dinamitler patlıyor. Molozlar dökülmüş zeytinliklerin üzerine.
Kanunlar uygulanmıyor, kanunlar.
Nerede bu zeytin kanunu? Yukarıda evi var, koymayacak mısınız şimdi bizi? Kendi evimize, kendi köyümüze koymayacak mısınız bizi?
İster canımı ister vatanım. Evimi görmek istiyorum ben. Bak iki çocuğum ev için kaldı sabahtan. İneklerimin dam altında kaldı. Aç lütfen. Jandarma lütfen bu hayatı aç. Aç köylü olarak geçerim ben buradan. Çabuk.
Biz bu köylüyüz. Burada yaşıyoruz. Sadece evleri göstereceğiz. Niye karşımıza barikatı koydunuz yine?
Ya kendi köyümüze çıkamıyorsak mıyız biz?
Kendi köyümüze çıkacağız. Kaç gündür neredesiniz? Biz burada bunlarla yaşamak zorundayız. Neredeydiniz kaç gündür? Hep biz karşı karşıya gelelim değil mi sizinle? Onları durdurmak yerine bizim önümüze geçin. Bizim önümüze barikat olun. Birimiz bu evlerin içinde can verince hanginiz hesap verecek acaba? yirmi kere dinamit patlatılmaz bu köyde ya. Evlerimizi terk etmedik biz daha.
Patlatmalar durdurulsun. Akbelen Dağı'nın karnı deşiliyor.
Hemen barikat önümüze, hemen barikat önümüze ya.
Akbelen için ayağa kalk.
Ses çıkarmayalım biz.
Toprağa kayyım atama e, rejimini hayata geçirme olasılıkları e, çok büyük. Bizler Köklü bir şekilde buna karşı çıkmalıyız. Cudi direnişi e, e, öbür bölgeden yükselmektedir. Bir yandan Cudi direnişi, bir yandan e, Akbelen Kaz Dağları direnişi, bir yandan Karadeniz'in yeşiline sahip çıkan e, direnişler, e, bir yandan da deprem bölgesinde yaşam alanlarına sahip çıkmak için mücadele veren direnişçiler, hepsinin ortak bileşkesiyle biz e, bu mücadelenin sonuç alacağına inanıyoruz. A K P iktidarın kan, kanımıza, canımıza rağmen, havamıza, toprağımıza, suyumuza, soluduğumuz havaya rağmen, onu bizim elimizden almaya e, çalışmasına rağmen bizlerin direnişi bu sermaye düzenine ve onun koruyucusu olan A K P iktidarına ve ortaklarına karşı olacaktır.